Ünlü yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, beklenen Marmara depremi için önemli uyarılarda bulundu. Görür, İstanbul'da yedi ve üzeri deprem olma olasılığı yüzde altmış dört dedi. Yer bilimci Profesör Doktor Naci Görür, İstanbul'da yedi ve üzeri deprem olma olasılığının yüzde altmış dört olduğunu ifade ederek, depreme dirençli kentler için yapılması gereken çalışmaları hatırlattı. Sabancı Üniversitesi'nin Toplum ve Afet Risk Yönetimi temasıyla gerçekleştirdiği seminerlerin yedincisinde konuşan Profesör Doktor Görür, bilim insanlarının kamuoyu önünde fay tartışması yapmasını eleştirerek şunları söyledi. Tartışmalardan dolayı asıl çözüme gidemiyoruz. Öncelikle fay tartışmasını bırakmak gerekiyor. Bunları bilim insanlarına bırakın, bunları tartışacak bilim insanları da medyanın önünde tartışmamalı. Bu tartışmalardan dolayı asıl çözüme gidemiyoruz. Bizim kabul etmemiz gereken bir gerçek var. Türkiye bir deprem ülkesidir. Her an her yerde büyük depremler olabilir, binlerce insanımızı bir gecede kaybedebiliriz. bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren otuz sene içinde her an olmak üzere İstanbul'da yedi ve üzeri deprem olma olasılığı yüzde altmış dört, bu iki bin yirmi dokuza kadar bir süre demek. Bu tahmin on beş yıl artı veya eksi olarak düşünülüyor. Bu en iyi ihtimali düşündüğümüzde iki bin kırk dörte kadar zamanımız olabildiği anlamına geliyor. Bir Afet Bakanlığı kurulabilirse ve iyi de bir bütçesi olursa Türkiye genelinde önemli bir gelişme sağlayabiliriz, dedi. Haberin detaylarına sitemizden erişebilirsiniz. Daha fazlası için takipte kalmayı unutmayın.